Yenilenebilir enerji kaynakları gittikçe daha fazla önem taşıyacak. Türkiye'nin yenilenebilir enerjideki kurulu güce ne kadar önem verdiğinin bir işaretidir.
Küresel ısınmanın sebeplerinden biri de enerji tüketimi tercihi. Enerji kaynakları arasında yer alan yenilenebilir ve çevreye zarar vermeyen güneş ve rüzgar enerjisine ilgi dünyada giderek artıyor. Bununla ilgili üniversitelerde de bilimsel olarak çalışmalar yürütülüyor.
Yenilenebilir enerji kaynakları birçok ülkenin enerji üretiminde can damarı olma yolunda hızla ilerliyor. Bu sınıfta da özellikle güneş enerjisi ön plana çıkıyor. Bunun için de yakın gelecekte güneş panellerinin yaygınlaştırılması planlanıyor.
Güneş enerjisiyle elde edilen enerjinin elektrik enerjisine dönüştürülmesi uygulamalarının giderek daha özendirici olacağını, bunların bu tür yapılan yatırımların sürdürülebilirlik açısından da önem taşıdığını görüyoruz.
Yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmek ülkelerin geleceği için hayati önem arz ediyor.
Türkiye'de bu konuda devletimiz de bir takım önlemler almış durumdadır. Özellikle son yıllardaki kararlarla, hibeler, krediler, teşviklerle bu uygulamaların daha fazla olmasına yönelik çalışmalarını sürdürmektedir. Avrupa'da beşinci, dünyada on ikinci yenilenebilir enerjide kurulu güç olarak e, ülke sıralamalarında bu, bu şekilde görülmektedir.
İçerisinde bulunduğumuz bu sınıf İstanbul Teknik Üniversitesi Enerji Enstitüsü içerisinde yer alıyor. Sınıfın enerji ihtiyacı üniversite öğrencileri tarafından geliştirilen rüzgar ve güneş panelleri sayesinde sağlanıyor.
Yenilenebilir enerji kaynaklarının geleceğinde birçok proje bizleri bekliyor.
Son yıllardaki araştırmalar e, daha e, hafif, e, sentetik camlar üzerine e, oluşturulan e, güneş panellerinin e, kullanılması, e, daha etkin bir şekilde bunların e, çatılarda, balkon duvarlarında daha pratik bir şekilde, daha ekonomik bir şekilde kullanılabileceğine e, yönelik çalışmalar, pencere camlarının üzerinde güneş hücrelerinin kullanılması, bunların evlerin konutlarda veya otobüslerdeki pencerelerde e, transparent solar sellerin giderek daha yaygın olarak kullanılabileceği öngörülmektedir.